Bugün sizler için arkadaşlar uzun zamandır yani bir iki haftada video çekemiyorum çünkü arkadaşlar okulda ben öğrenciyim. O yüzden. Ama size lig turunda önce bir şey göstereceğim, sonra da etkinlikteki şeyle. Şimdi ödüller kısmına geldiğimde arkadaşlar bakın. 100 genlik bir Lanzini gelmiş. Arkadaşlar şu karta bakın. Çevikliğe bak, pasa bak. Yani çok tatlı bir kart olmuş. Bence çok da güzel gözüküyor arkadaşlar. Bende 39 tane var. Burada. Peki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hesaplamasını yapalım. Kaç günde bunu bedavaya alabiliriz? Ya da bedavaya alabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar biz günlük 2, 4, 6, 8, 10, 14, 18 tane kazanabiliyoruz değil mi? Bende de burada 39 tane olduğunu varsayarsak arkadaşlar 18, 39, 200. Bu arada arkadaşlar bakın en düşüğü de buradan Slimani MF gelmiş ama kimse almaz. MRO gelmiş. Bu ay en düşükler saçma gelmiş ama bu manyak gelmiş be. Peki arkadaşlar sizin alma ihtimali. Oha! Arkadaşlar şunlara bakın. Şuş. Arkadaşlar şu değerlere bakın. Lig turu da coşmaya başlıyor. Slimani. İslam Slimani. Ama biz kullanmayacağız sol kanat. Lanzini'ye gideceğiz, Lanzini. Hatta arkadaşlar bakın. Değeri şu. <gasps> Arkadaşlar herkes almış bile. Görüyor musunuz lo? Herkes almış bile lo. Oha. Neyse arkadaşlar biz buradan toplam günlük 18 tane alıyoruz. 180 artı 39 kaç yapar? 130 yok. 219 yapar. 219. Değil mi? Sonra 237 benim arkadaşlar 11, 12 gün oynarsam bunu arkadaşlar bedavaya ben aha da bu Lanzini'yi alabiliyorum. Ve ayın 16'sında yenileniyor arkadaşlar. Yani ben bunu garanti alacağım. Ve arkadaşlar bu beni aslında çok sevindirdi. Çünkü arkadaşlar benim kadromda yani gelen benim kadromda oynayan bir sol kanada bakın. Şimdi gerçekten Jack Grealish oynuyor 90'lık. Hatta bu sıra bize uyuyordu değil mi? Ona bakmadım ben. Uymuyorsa almayabilirim bu arada, satabilirim. Ulan sürat boost'u deme ya bana. Sürat boost'u deme bana ya. Ağzına sıçayım ya. Sürat boost'lu. Olsun arkadaşlar yine de kartın yani bakın. Mesela sakatlığa yatkınmış, füze gönderiyor, oyun kurucuymuş, doğa yeteneği varmış. Yani arkadaşlar şu bak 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 100 100 100 100. O ne lan? 120'li bir şey gördüm orada. 123 denge ne oldu? Oha! Yalnız arkadaşlar siz bunları pazardan da alabilirsiniz çok kolay. Ben ama kullanacağım. Hatta şu an sürat boost'una basabildiğimiz kadar da bir basalım. Gel. Pazar mı yanıyordu lan? Pazar yanıyor. Emirlerim. Suriye satılmış lan 855 bine. Yes. Şimdi basalım basabildiğimiz kadar şeye. Bir tane de oyuncu alacağım ben. Bir geliştiricileri. Sürat değil mi? Evet, sürat tatil. Sürat boost'u. Ya boşuna para harcamak istemiyorum. Hemen bir kontrol edeyim arkadaşlar. Bakayım. Çok çevik arkadaşlar. Çok böyle dengesi iyi. Bu arada dikkat ettiyseniz yani özelliklerinde 123 denge. Yani bu adam yıkılmaz demek arkadaşlar. Sürat boost'luymuş. Bas. Şimdi. Sürat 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 burada. Bas 100.000. 150.000 daha bas.
998 bin. Bir daha bas. Basıyoruz mu lan? Artı 11 yapıyoruz. Ki olmuyor. Yeter herhalde lovu. Bir tane şey almaya. Yani arkadaşlar bizim 112 genlik sol kanadımız olacak. Hemen hatta pazardan da bir tane oyuncu alalım arkadaşlar. Bayağı bir basmak istiyorum çünkü. Gerrard'ı satabiliyoruz mu ayrıca? Yok. Satılışı yok Gerrard'ın. Torreira geldi. Torreira. Aç baba. Sat baba. Aha. Torreira gidiyor lan. Çak. Takip listem. Buraya gel. 401 bin. 380 bir de var. Satın aldım baba bir tane. Tamam. Lan tak diye geldi lan. Ederson'u da aldık buradan. Şimdi tekliflere gelelim. Aha da buradan tekliflere gelelim. Zaten bize hayattı. Hop. Bas baba. Tamamdır. Hatta görevlerden de alalım arkadaşlar. Bir de santra rekabetlerindeki işte beceri oyunlarını da ben oynayayım arkadaşlar. Böyle takılmaca bir video oluyor. Dikkat ettiyseniz. Geçen de öyle bir şey yapmıştım. Şimdi bize bir de La Liga puanımız kaç oldu bizim? Bakayım. Aha. 7600 7650 dedi lan. Gel. 6500. Aha. Aha görev tamamlandı. Aha. Güzel. Durun şimdi durun. Al. Al hatta babuş. Al al al. Bas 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 bas. Paraları durma. Bas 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 bas. Gel çeviriye. Dur ben. Yap.
Ay! Durun la. Neyse arkadaşlar durun. Şimdi çeviririz. 60 tane çeviri nasıl yetmiyor? He, 59 tane yapabiliyorum. Tamamdır. Yaptık çeviri de. Şimdi 7150 tane diyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Gördünüz yani etkinlikteki durumumu. Buradan ayrıca Tuşkov'u alabilirsem alacağım arkadaşlar ama ben aslında kararımı değiştirdim. Gerek yok artık yani. Öyle diyeyim. Neyse bakın La Liga biletini de burada açmayacağım. Yani etkinliklerdeki durumumu gördünüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size eşleşmelerdeki şeyleri göstereyim, değişikliği göstereyim. Bakın. Burada normalde diğer liglerin de olması lazımdı. Çünkü diğer ligler La Liga'ya kadar olan tüm ligler vardı. Gördünüz arkadaşlar yani durumumu. Hatta bir daha göstereyim isterseniz arkadaşlar. Herkes almış bile bunu ayrıca bakın mesela. Bakın. Artı 11 yaptım. Gördüğünüz gibi yani. Of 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 of. 112 genlik sol kanadı bedavaya alıyoruz be. Çak be çak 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 çak. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Yani durumumu falan gördünüz. Ben geceleri hiç oynamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.